Ad tanımlama. Adların kullanılması formüllerimizin çok daha kolay anlaşılmasını sağlar ve bakımlarını da kolaylaştırır. Hücre aralığı, işlev, sabit veya tablo için ad tanımlayabilirsiniz. Çalışma kitabında adları kullanma alışkanlığı edindiğinizde bu adları kolayca güncelleştirebilir, denetleyebilir ve yönetebilirsiniz. Ad türleri. Oluşturabileceğiniz ve kullanabileceğiniz çeşitli ad türleri vardır. Tanımlı ad ve tablo adları. Tanımlı ad, hücre, hücre aralığı, formül veya sabit değerleri temsil eden addır. Kendi tanımlı adınızı kendiniz oluşturabilirsiniz. Microsoft Office Excel'de bazen örneğin bir yazdırma alanı belirlediğinizde sizin için tanımlı ad oluşturur. Tablo adı. Kayıtlar yani satırlar ve alanlar yani sütunlar içinde depolanan belirli bir konu hakkında veri koleksiyonu olan Excel tablosu için addır. Her Excel tablosu eklediğinizde Excel tablo bir, tablo iki gibi varsayılan bir Excel tablo adı oluşturur. Ancak siz bu tablo adını daha anlamlı bir adla değiştirebilirsiniz. Ad oluşturmaya baktığımızda ad tanımlama ile, formül kullanma ile, seçimden ad oluşturma ile ad oluşturulabilir. Ad yönetici sayesinde oluşturulan adlar görülebilir, düzenlenebilir ve silme işlemi gerçekleştirilebilir. Çalışma sayfamızda bu şekilde oluşturulmuş bir tablonun olduğunu varsayalım. Ad tanımlamaya şu şekilde başlayalım. Mesela şu an G on bir hücresindeyiz. Ad tanımla dediğimiz zaman bir isim veriyoruz. G on bir. Kapsam kısmı çalışma kitabı. İstersek bir açıklama yazabiliriz. Başvuru yeri sayfa bir, G sütunu on birinci satır. Tamam dedik. Bize geçersiz ad diye bir uyarı verdi. Adımızı bu şekilde bir isim veremiyoruz. Örnek ismini verelim. Tamam dedik. Artık formül çubuğuna baktığımızda burada G on bir değil örnek ismini yazacaktır. Mesela eşittir eşittir G on bir dediğimizde o hücreye gidecektir. Ama örnek dediğimizde yine orasını alacaktır. G on bire bir değer yazdığımız zaman sonuç bu şekilde olacaktır. Formül kullanarak da ad oluşturulabilir, seçim kullanılarak da ad oluşturulabilir. Mesela tablomuzu seçelim.
Seçimden oluştur dediğimizde karşımıza bu şekilde bir ekran gelir. Değerden ad oluşturma konum kısmında üst satır, sol sütun, alt satır ve sağ sütun değerleri vardır. Bunlar oluşturacağımız adların başlıklarının hangisi olacağını belirlemektir. Biz şu an sol sütunu iptal edip üst satırın ad tanımlama kısmı olduğunu belirtiyoruz. Tamam dedik. Şimdi formül çubuğumuzun sol tarafındaki ad kutusuna baktığımızda donanım, İngilizce, matematik, ortalama, Türkçe veri tabanı yazılım değerleri mevcuttur. Ve az önce bizim oluşturmuş olduğumuz örnek adı mevcuttur. Buradaki değerler alfabetik sıraya göre listelenmektedir. Yani bir adı ararken alfabetik sıraya göre aramamız bizim için kolaylık sağlayacaktır. Oluşturmuş olduğumuz adlardan matematiği seçtiğimizde matematik adının altındaki sütunu seçecektir. Bir değer seçim işleminde ortalamayı seçtiğimizde bize ortalama değerini seçecektir. Şimdi tekrardan bir seçim yapıp seçimden oluştur dediğimizde bu sefer sol sütuna göre ad tanımlama işlemi yapacağız. Tamam dediğimizde adlara baktığımızda bu şekilde adlar listelenecektir. Ferhat Türk, Gökhan Kavaktepe şeklinde gidiyor. Yani adlarımız alfabetik sıraya göre gidiyor. Seçimi iptal edip bir tane ad seçtiğimizde Tuncay Kahraman, Tuncay Kahraman başlığı altındaki sütunları seçecektir. Bu şekilde Melike Kara dediğinizde Melike Kara'nın notlarını seçecektir. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. A on bir değerine girilen kişinin buradan ortalamasını aldıralım. Şimdi şöyle bir ad oluşturalım. Alanlarımızı seçtik. Ad tanımla dedik. Adı tablomuz. Baktığımız zaman A birden H sekize kadar, yani bizim seçim alanımızı belirtiyor. Tamam dedik. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. A on ikiye yazdığımız kişinin değerini, A on ikiye yazdığımız kişinin ortalamasını B on ikiye yazmasını isteyelim. Eşittir düşeyara formülümüz. Aranan değer A on iki. Tablo dizisi tablomuz. Yani az önce oluşturduğumuz ad kısmı. Sütun indisimiz baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bize buraya sekizinci sütun değerini vermesini istiyoruz. Tam eşleşme değerlerini istiyoruz. Şu an yok olarak yazıyor. Çünkü A on ikide bir değer bulunmamaktadır. Şimdi buraya Onur Gültekin yazdığımızda bize ortalamasını verecektir. elli iki nokta beş, yani burada küsurat tam değeri çevrilmiş. Biz de hücreleri biçimlendirmeden sayı diyelim, virgülden sonra sıfır. elli üç.
Serhat Çatal dediğimiz zaman bize seksen iki olarak ortalamasını verecektir. Serhat Çatal'ı seçtiğimizde sonucun seksen iki olduğunu görüyoruz.